Amine'nin yüzünde kutsal ilahi nur'dun. Putlara, perestlere Hak Tealadan sur'dun. Her iki aleme de şeref, şandın, onur'dun. Has bahçeler içinde güldün ya Resulallah. Has bahçeler içinde güldün ya Resulallah. Kız çocukları diri topraklara konarken, Kabe aşiretleri put heykele kanarken, Cahiliye devrinde kor yürekler yanarken, Sahra çölünde esen yeldin ya Resulallah. Sahra çölünde esen yeldin ya Resulallah. Senin gelmen ile de sevindi tüm yetimler. Yerle yeksan oldular kisralar, tüm hakimler. Arz, küre, dünyada değişti tüm iklimler. İki cihana müjde, geldin ya Resulallah. İki cihana müjde, geldin ya Resulallah. Bereket, bolluk geldi Medine-tül rafzına. Sığındı kutlu şehir himayene, hıfzına. Ashabın değer verdi her sözün her lafzına. Cennetten cemalüllah dildin ya Resulallah. Cennetten cemalüllah dildin ya Resulallah.
altı yüz on yılında ilk vahye şahit Hira. Müslümanlık aleme cennetten şerbet, şıra. altı yüz on üç yılı tebliğe geldi sıra. Müjdeleyen peygamber, kuldun ya Resulallah. Müjdeleyen peygamber, kuldun ya Resulallah. Mucizelerin çıktı, tüm sırlar aralandı. Bir işaretin ile ay bile paralandı. Kur'an-ı Kerim bize hem candı hem canandı. Müslümanlara örnek oldun ya Resulallah. Müslümanlara örnek oldun ya Resulallah. O müjdeli gelişin karanlığa fecr oldu. Günahlar terk edildi, sünnetlerin ecr oldu. Kimseye nasip olmadı, Burak ile hicr oldu. Ulvi rahmet ve nurla doldun ya Resulallah. Ulvi rahmet ve nurla doldun ya Resulallah. Ebu Talip amcası, sonrasında Hatice, sonra Zatul Hicreteyn, ölümüyle Rukiye, Yahudi zulüm etti, mahzun kaldı Medine. Üzüldün, kırıldın da soldun ya Resulallah. Üzüldün, kırıldın da soldun ya Resulallah. Uhud meydanında da kırık mübarek dişi. Bedir'deki mucize, gökten melek inişi. İlk kez Allahu Ekber duyurdu da Habeşi. Hakkın emriydi namaz, kıldın ya Resulallah. Hakkın emriydi namaz, kıldın ya Resulallah.
İlk emri okuydu. Kur'an'dı tek rehberin. Güvendi Müslümanlar. Ol Muhammedül Emin. Salatu selam Nebi, Resul, binlerce amin. Her zikrimizde amin. Aldın ya Resulallah. Her zikrimizde amin. Aldın ya Resulallah. Her bir ayet ve sure, can kurbanı o Mustafa. Her iki cihanda da Yar Muhammed Mustafa. Kırık kalplere şifa, günahkar kalbe deva, Müslümana şeref, şan, yoldun ya Resulallah. Müslümana şeref, şan, yoldun ya Resulallah.